Başlattık. Start verildi ve koşu başladı. Şimdi Ali.
Yayın çek.
Sağ ol canım.
Tamam, ses var.
Güzel.
Şimdi Ali dediğin daha yeni geldi.
Ali!
Bu modu da millet beğenmedi herhalde.
TDM'yi mi? Bence millet bulamıyor ki.
Öbür şeylerde hiç durmuyor hacı. Anında oyun başlıyor. Hiç beklemiyor.
Nedir? Ne yapalım? Sen ne yapıyorsun? Bitti piyade ne yapar?
Bir ayıklar.
Birini yedim gene arada.
Ya ne bomba atar ya.
Bombaya mı gittin? Eyvallah.
Yapıştırıyordum kafaya kafaya. Dur bakalım yetiştim lan, yakında doğdum.
Hı hı. Cip to base.
Arkamızda ses. Hay ağzını. Görmüyor ki, çukurdayım ben ya. Yatıyorum arkada.
Bir bomba daha gelecek, çık oradan.
Yaktım karşıyı. Uf, tam göbeğine atmışım var ya. Öldü.
Gördüm namussuzu.
Ay, aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor. Aşağıdan geliyor.
Daha geliyor mu?
Yok, gelen yine yok.
Kalk. O da gitti. Lan telefon gitti, bir dakika. Chat gitti. Abi ben seni kabul ettim bu arada. Şimdi anladım, dur. Soyadını bilmiyorum ya. Ben seni kabul ettim de o dediğim olay. EA'dan birbirimizi ekleyebilmemiz lazım. Var var, yer var, gel. Bir bak, eğer bu şekilde oyunda görebiliyorsan beni direkt gir üstümden. Hop. Yüzüme bomba yedim bildiğin. Lan adam oradaymış.
Arkadan da geliyor, arkadan da geliyor.
Yaktım lavuğu.
Arkadan sürü geldi ya.
Hah. Ekran kapandı bir an. 20 metre.
Bekle.
Üstümde enayi.
Bomba bir
Üstümde.
saniye bekle. Sen uzaktasın. Dur. Öbür taraftan geleceğim.
Öldü.
Ay, geri gel, geri gel.
Lan kaldıracaktım oğlum. İşaret attım ya lan.
Ah, vuramadım. Bu seri atar zannediyordum. <laughs> Ha pardon. Pardon, ben bas. Benim hatam.
Gitti. Allah kahretsin. İki kişi, iki kişi, biri gitti. Biri gitti. O da kalktı.
Dur bakalım.
3 oldular. Yemedi.
Yetişmedi.
Ne suçum ya, şeye bakıyordum nasıl ekleriz diye de. O oyun Steam'den almış.
Fark etmez. App'ten ekleyecek.
Steam'dekiler AI'yi açmıyor ki.
Oyuna bağlıyorsun ya. Şeyde görmesi lazım oyun içinde.
Doğru, EA'dan ekleyeceksin abi sen beni. Ali beni alman lazım, arkandayım. Yanlış adam aldı, yanlış adam aldı.
Öbür taraftan nasıl alıyor?
Ben karşı dedirtmem ulan. Bas. Hoş geldin kanki.
Tepeden mi? Arkandan geliyor, arkandan geliyor. Arkandan kovalıyor. Seni kovalıyor. Belki seni kovalıyor. Arkandan kovalıyor.
Biliyorum biliyorum. Öndekileri alayım dedim. Aleykümselam brom. Güle güle kullan. Bu arkadaş Emre Aydoğan cinsel güç arttırıcı ve iktidarsızlık problemiyle ilgili ilaçlar alıyor benden. Memnun musun?
<laughs>
<laughs> Memnun musun? <laughs> Öldüm ya. <laughs> Sinirimi yerden çıkarmam gerekiyordu, böyle yapayım dedim. Fatih de aynılarından kullanıyordu. <laughs> Ulan ya. Cinsel güç arttırıcılarla beraber performansımız zirvede falan. Of. Dur bir dakika, oyuna bir konsantre olayım, az adam vurayım. Ah! Bizzat vurmuş kadar keyiflendim. Yapma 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 yapma. Kalktı kalktı, buradan gelen yok burada. Ne koduğum hadi. Lan bizim adam buradaymış.
Bak mıydı?
Ali Ali aşağı ana baba günü Ali. <laughs> Adam da işe yaradıysa iyi.
Bir saniye.
Yanıcı bombayı yavaşça yere bırak.
<laughs>
Lan adammış o.
Hadi be. Yukarıda yatıyorlarmış. Oğlum benim cenaze nasıl çatıya fırladı? Bana anlatın la. Orada olduğunu anladım. Ama bana baktığını tahmin edemedim. Görüşürüz buram.
Aa, buna dönseydim ölürdüm.
Öldün lan.
Öldüm öldüm.
C2 yakın geliyor gibi bekliyorum ama. Aynen güzel. İhtimal var mı? Yerde yatıyor.
Zor.
C2'nin önünde 2, 3, 3 kişi.
Sürü var hacı. Hacı sürü var orada.
Evet. Kalkıyorum. En sondan gidelim. Oradan girmeyin.
Bizim adamlar yan yana sürünüyorlar. Ya bir dur basma.
Fare gene. Ölmüş yalan.
Yatıyor önlerinde.
Lavukların yerini arıyorum.
Benden taraftan geliyorlar.
Hadi be, vektör vektör. Vektör paramparça ediyor vektör. Tekim. Aa geldiler. Geliyorum, kalktım.
Ses deneme.
Geliyor.
Tamam. Düştüm de yine.
Ya hadi be.
Gitme.
Olur bu oğlum ya. Yenildiğimiz oyuna bak.
26 mı? Ne ara vurdum ki? SO Event var, haberin olsun. Ticket Event'ı.
Koy amına.
Bir tane boss öldürüyorsun o kadar. 2 ticket veriyor.
Ha. Bakarız belki.
Domination.
M417 nasıldı?
Fena değildi diye hatırlıyorum.
Deneyeyim mi?
Ne istiyorsan dene.
Deneyelim bakalım.
Ben de LMG oynuyorum.